Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere güzel bir film önermek istiyorum. Ee, Bazen şarkı söylüyorum fakat abi sen bizim genel kültürümüze katkı yap, ş- e, film öner, kitap öner, o videolar daha çok hoşuma gidiyor diyorlar. Ee, Bu videoda e, önereceğim filmin ismi Bisiklet Hırsızları. İkinci Dünya Savaşı sonrasının İtalya'sında halk ekonomik olarak çok kötü ve sancılı günler geçirmektedir ve işsizlik had safhadadır. Bu işsizlerden birisi olan Anthony iş bulur fakat işe başlaması için de bisiklet lazımdır. Hemen bisiklet aldıktan sonra işe başlar. İlk iş gününde bisikletini çaldıran Anthony oğlu Bruno ile birlikte hemen bisikletin peşine düşer. Filmin yönetmeni Vittorio De Sica kadroyu amatör oyunculardan oluşturmuştur. Filmin başrol oyuncularının doğal olarak ilk filmi olmuştur. Filmin başrol oyuncularının performansları efsane olmuş ve baba rolündeki Lamberto Marchioni'nin bakışları ve vücut dili efsane olmuştur. Bir babayı oynayabilecek en iyi rolde oynadı ve e, filmin yıldızı Bruno rolündeki Enzo Stailo'ydu. Küçük bedeni, büyük gözleri ve babasının çabasına ortak olmasıyla filmin yıldızı oldu. Filmin finalinde ise arkadaşlar hüzünlenmemek elde değil. Arkadaşlar bu ve bu- bunun gibi videoların e, olması için, kanalımın yaşayabilmesi için kanalıma abone olup videoları likelamayı ve videoları sonuna kadar izlemeyi unutmayın. E, bana destek olun arkadaşlar. Görme engelli biri olarak sesimi milyonlara duyurmak istiyorum. Barbie değil, harbi takipçileri, hani sözde değil yani özde takipçilere gerçekten ihtiyacım var. Ee, engellilere karşı ön yargıları yıkmak istiyorum. En büyük hayallerimden birisi bu. Türkiye'de engelli olup da sosyal medya fenomeni ben bilmiyorum, yani öyle bir şey yok. O yüzden ne kadar destek olursanız o kadar mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Bu videoda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Filmin başrol oyuncularının doğal olarak ilk filmi olmuştur.